E M D R nedir? Göz hareketleriyle duyarsızlaştırma ve yeniden işleme anlamına gelen İngilizce kelimelerin kısaltmasıdır. Bilişsel, davranışsal ve psikodinamik terapi tekniklerinin farklı yönlerini bir araya getiren bir psikoterapi tekniğidir ki son yıllarda psikoterapistlerin gözdesi bir e, uygulama olmuştur. Çift yönlü uyarım E M D R'nin e, temel unsurudur. Anı ağlarından hareketle geçmiş ve gelecek e, ekseninde hareket ederek yapılan bir duyarsızlaştırma ve yeniden işleme üzerine dayalı bir uygulamadır. İlk kez bin dokuz yüz seksen dokuz yılında Shapiro tarafından parktaki bir yürüyüşü sırasında rahatsızlık verici düşüncelerinden göz hareketleriyle beraber rahatsızlığının azaldığını fark etmesiyle ortaya koyduğu bir teknik olmuştur ve bunu geliştirmiştir. Göz hareketlerinin yanı sıra bilateral, bir bilateral uygulamayı ses ya da dokunma ile de uygulayabilmekteyiz. Göz hareketlerinin sayısı, hızı ve bilateral oluşuyla beraber beyinde anı odaklarından harekete geçen görüntülerle beraber duyusal, algısal değişimler ortaya çıkmaktadır. Genellikle tek travma mevcut olduğunda çok daha kısa sürede üç ila altı seans arasında yanıt almak çok daha kolay olmaktadır. yüzde seksen yüzde yüzlere varan sonuçlar alınabilmektedir. Ancak daha fazla işlenmemiş anının olması durumunda seans sayısı da elbette artabilmektedir. Hangi durumlarda kullanılır? Genellikle anılara dayalı bir çalışma şekli olduğundan da travma sonrası stres bozukluğu olarak tanımladığımız bozukluklarda ki ölüm, kaza, hastalık gibi sebeplerle ortaya çıkmış travmalar, depremsel gibi doğal afetlerde yaşanan durumlar, yoğun suçluluk duyguları ve değersizlik duygularına sebep olabilecek geçmişte yaşanmış olaylar, aşağılanmalar, utandırılma gibi durumlar, taciz, tecavüz mağdurlarının yaşantıları yine E M D R yöntemi ile çalışılabilir.
Bunun yanı sıra panik bozukluk, fobiler, depresyon, somatik, e, somatizasyon bozukluğu, performans ve sınav kaygısı ki e, gençlerde özellikle e, çok iyi yanıt veren bir yöntemdir. Yeme bozuklukları ve bağımlılıklarda da e, kullanabildiğimiz bir yöntemdir. Tüm bu bahsettiğimiz alanlarda halen çalışmalar devam etmekte olup geçmişten gelen İkinci Dünya Savaşı ya da Savaşı, Kore ya da Vietnam gazileriyle yapılmış çalışmalar mevcut olup onların hala başa çıkamadıkları geçmişe dair görüntüler, kabuslar gibi diğer başa çıkamadığı belirtilere yönelik E M D R'nin oldukça iyi yanıt verdiği tespit edilmiştir. Bunun yanı sıra panik bozuklukta atakların sıklığının ve şiddetinin hafiflediği gözlenmiştir. Ve diğer bahsettiğimiz alanlarda da benzeri şekilde kişilerin yaşadığı rahatsızlık duygularında, duyumlarında ve algılarında hafifleme veyahut da tamamen düzelme şeklinde gözlenebilmektedir.